Merhaba arkadaşlar. OPTİTEKS bilgisayarlı kalıp sisteminde kalıp nasıl hazırlanır? Örneğin 62 beden 0-3 ay bebek tişört kalıbı hazırlayalım. Sağ tuş, dikdörtgen yap. Omuzdan boy 32 cm, göğüs 1/4, 13 cm, tamam. Dikdörtgenimiz hazır. Yaka kavisini verebilmek için nokta ekle, sol tuş, omuzdan omuza 1/2, 11 cm, serileme tikli, tamam. Aynı araç ile sol tuş, yaka açıklığı 1/2, 6.25 cm, tamam. Yaka düşüklüğümüz için sonraki 1.25 cm, tamam. Araçtan çık. Buradaki noktamızı silmek için sol tuş seç, delete. Bu öğeyi silmek istediğinize emin misiniz? Evet. Çizgimiz düzleşti. Yaka kavisini verebilmek için nokta taşı aracını al, Shift'e basılı, sol tuş çizgiyi seç, sağa doğru şekline göre yaka kavisini ver, sol tık, tamam. Omuz düşüklüğümüz için noktamızı sol tuş seçiyoruz, sağ çek, sol tuş. X koordinatında 1.25, diğer ölçülerimiz 0, kontrolümüzü yaptık, tamam. Kol evimiz için noktamızı sol tuş seçtik, çapraz sol tuş bıraktık, çapraz koordinata 10,5 santimetre, tamam. Kol oyuntumuzu yapabilmek için Shift'e basılı, sol tuş çizgimizi seçtik. Kol oyuntusunun şekline göre verip sol tuş bırak, tamam. Araçtan çık. Evet arkadaşlar, bebek tişört baz kalıbımız hazır.